Hikaye modu yine ya.
You destroyed my digestion! And you put me away to rot in here! Now you will both die!
No, wait! I can still fix you. I can make you work again.
No more lies!
Oh, no, no, no. She's right. She's an engineer. A really good one. You are. You're very good. Ha!
Oh.
Hey, vacuum. Are you really gonna believe that, huh? Because I would not.
<laughs> Arayı karıştırmasana lan.
Don't listen to him.
<laughs>
Once I get my real body back, I can fix you.
Oh, is that so? Then why did you buy the expensive Turbo X two thousand, huh?
Hey!
What? You've replaced me with the Turbo X two thousand?
Süpürge kıskanıyor.
A pretentious French vacuum who can't even suck properly!
<laughs>
I'll show you who's the best sucker!
Oh, okay. I'm out of here. See you later.
Ulan arayı bozdu gitti ya.
Good luck. Come on.
Aa, ne yapacağız şimdi?
Aa, kaçacağız galiba.
I have more than dust for you!
Remnant mı oynuyor?
Dur ben anladım ben anladım.
This vacuum is insane!
Bak şimdi bekle.
Şeyleri tutabiliyoruz galiba.
You're gonna regret coming here.
Hey, I wasn't ready.
Stop that!
Bak sen yukarıdaki hortumu tutacaksın. Tamam mı?
I don't want this junk in me.
Tamam. Anladım anladım.
How many of these does he have?
Anladın mı? Yukarıdaki hortuma git. Yukarıdaki hortuma.
Tamam tamam tamam.
Seri ol. Tuttun mu?
You look like trash someone left behind.
Sana çıksana lan.
Seri ol.
Tamam tuttum.
No, stop! That burns!
Yolla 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 yolla.
Keep it going!
Yolladım da fazla tutmadı.
Enough! Let's see how well you jump! All alone now. Give up. Junk like you should stay broken.
Ow!
Suck on this!
Gel buraya tekrar.
Yukarı çık, yukarı çık, yukarı çık, yukarı çık. Çok iyi.
Feel my suck. Oh, I wasn't made for this!
How do you like that, dustbag?
Tamam dikkat et.
E, sen saldın diye ben saldım orayı.
Getting angry.
Tamam tamam sıkıntı yok. Ben görmemişim sanırım.
I may be old, but I still have some tricks.
That doesn't sound good.
Dikkat et, dikkat et.
Oh oh oh.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
I am the strongest vacuum.
Hayır hayır.
Ben yukarı çıktım bu sefer. Aşağıyı tut.
Tamam.
Don't your burning trash
Tek yukarı dedik. Niye tuttum ben?
Tut şimdi, tut, seri tut.
No one replaces
Gözükmüyor.
Tamam, çok iyi.
Die under this garbage!
Abi büyük çöpler yiyor.
Taş atıyor. Abi sen ne yemiyormuşsun be?
Raining garbage!
Ulan seni niye sattık ki biz? Anlayamadım zaten.
Oh my! What's in there?
Niye Fransızlara kaldık ya?
Bilemedim.
I don't see your fire
Yalnız biz hiç farkında değil.
Bomba geliyor.
burning.
Sen yukarı çık, yukarı çık.
Yukarı çıktım, yukarı çıktım. Ha dur, düştüm, bekle. Tekrar.
Ah,
Helal lan.
Tamam, bitirdik.
my arm.
Koş seri ol.
Tut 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 tut.
Feel weak.
Hey, he stopped.
Yeah, time to finish this.
What? Where are you taking those? I'm sorry.
Whoa, me! Do you think this is
I take
E'ye bas, E'ye bas deli
too much?
Kind of.
gibi.
Evet, bas bas bas.
They tried to kill us.
Turbo X two thousand.
Good boy. Sorry, Vacuum.
Hadi hadi o kadar.
Bas lan bas.
Hey, help!
Mükemmel bir atlayış.